Merhaba arkadaşlar, ben Borsacı Dayı, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir seans sonu sonrası beraberiz. Batum'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Dün ve bugün Batum'daydım. Bir hafta daha burada olacağım. Şimdi arkadaşlar, Batum'a gelmeden önce bayağı bir yolculuk evresi falan geçirdiğimizden dolayı kısa video attık. Soruları bugün akşama bıraktık. Bugün akşam da işlerimizden dolayı geç video atmak zorundayız. Bugün ve yarın böyle olacak. Diğer günler düzelecek. Şimdi arkadaşlar, sorularınıza cevap vermeden ve yarınki hisse tavsiyesini yapmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, yorum yapmayı ve videoları paylaşmayı, özellikle ve özellikle birinci videodan son videoya kadar tüm videolarımı izleyerek borsadaki spekülatif ve manipülatif hareketlerden uzak durmanızı ve hangi pozisyonlarınızı almanızı orada görüp öğreneceksiniz arkadaşlar. Dün Casa'da artı 3.21 iken akşam kapanışta el altı pazarında eksi 3.21 yaptı. Sabahleyin 7.40 yaptı. Şimdi arkadaşlar, Lüks, Tekfen, bunlar Bülbüloğlu Vinç artık gevşeme pozisyonuna geldiler. Pamel hissesi 155'e kadar devam edecek. Bugün bir 7-8 civarı yaptı. Ancak bir gevşeme yaptı. Tutmak isteyenler 155'e kadar tutabilirler. Diğer taraftan önerdiğimiz hisseleri ufak ufak ellerinden çıkararak günlük yaptığım yorumları hissesini almalarını tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar, sizden gelen hisse sorularına geçiyorum. Vakıf Finans sormuş arkadaşlar. Bu 4.24 arkadaşlar. Selçuk Ecza 90.65, Atekey Patates 54.17, Eczacı Yatırım 254. Vakıf Finans'la Eczacı Yatırım ivme trendinde. Atekey Patates biraz aşağı yapabilir. Selçuk Ecza periyodik olarak 90.65'e gidecek. Şekerbank 8.30-8.90 aralığı. Bu da 8.30'a kadar ivmeli. 8.30'dan sonra bir gün belki bir aşağı ya da yatay. Daha sonra 8.90'a çıkacak arkadaşlar. Hisseleri ona göre takip edip ona göre pozisyon alın. Esenboğa Elektrik 11.91. Yalnız arkadaşlar, bu bizim programımızda 7.92 olarak görünüyor. 27.70. Elinde tutmak isteyenler 27.70'e kadar tutabilirler. Papilon geçen söylemiştim arkadaşlar. Bürokratlar var. Tahtayı tere yatırım tutuyor. Bundan dolayı 27.10 ama 42-43'e kadar gidebilir. Risk almak isteyen varsa bunu tutabilir. Ray Sigorta 285.50 artı bir 285.50'de bir ufak roter yapabilir. 320.80'e kadar gidecek bu kağıt. Tektu 26.91 üst limit. Tektu'dan çıkmak için gayret edin. Aşağı yönlü ondan sonrası. Doas Otomotiv 189.80 ama 275.90'a kadar bu kağıt gidecek. Ama bu Doğas'ta 189.80'e kadar normal, 275.90'a periyodik aralıklarla ama ivmeli bir şekilde. Türk Traktör 624.10, üst limiti 778. 2-3 aylık periyotta bu gidecek. Selva 3.40 5.63. 3.40'a kadar ivmeli, yani bir bugünlerde ivmeli. Ondan sonra bir 3 kademe roter, ondan sonra 5.63. Kordsa arkadaşlar, Kordsa biraz sıkıntılı gibi. 71.68 ivmeli, 76.76 normal, 81.92 üst limit. Agrot 6.82 aşağı yön, yukarıya değil. Agrot'tan çıkmanızı öneriyorum ve tavsiye ediyorum arkadaşlar. 28.8.2025 için, yarın için GRTHO, Grain Türk Tarım AŞ, Kaplamin Ambalaj. Zaten Pamel'i söylemiştim arkadaşlar. Bugün ivme yaptı. Yarın da yapacak. Bunu tutmak isteyen arkadaşlar tutabilir. Dediğim gibi Tekfen, Lüks, Bülbüloğlu Vinç. Bunlar ufak ufak artık roter yapacaklar, gevşeme yapacaklar. Bunlardan isterseniz çıkın. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan yorum yapmayı, bildirim zillerini açmayı ve kanalıma abone olmayı, özellikle ve özellikle bütün videolarımı seyretmeyi mutlaka ve mutlaka unutmayın. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum.